Evet arkadaşlar. Bugün en son Minecraft'ta e, parkur yapmıştım. Evet. Bugün onu sizlerle birlikte oynayacağım. Ve tabii elimdeki her şeyi atmalıyım. Tamam, elmasları attım. Tamam. Şimdi biraz hızlı hızlı gidelim. Başlangıcımızı söyleyeyim ben. Başlangıç bura. Hadi bakalım başlıyoruz. Bir, iki, tamam. Kolay bir parkur. Hatta ben böyle oynayacağım. Aa, evet, tamam. Burada koş. Aa, aa birinci seviye. Birinci bölüm. Aa, Squid Game. Hangisinden gitsem? Ben buradan gidiyorum. Aa, kesin bu. Burası tuzak değil. E, nereden gideceğim? He, arka aşağıdaymış he. Tamam. Uy, çok eğlenceli bu. Uy. Uy. Arkadaşlar pardon. Ben şuraya çıkayım. E, e. Ben biraz ben biraz ben çok merdivenlerden çıkam ben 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 çok böyle merdiven çıkamadığım için bazen <laughs> düşüyorum. Ben bu merdivenleri çok ben bu merdivenlerden çok iyi tırmanamıyorum. Ve uçmak zorunda kalıyorum. Aa, tamam. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ah, tamam, Allah'tan düşmemişiz. Düşseydik kızardım. Aa, aa, sorun yok. Buradan devam. Bitti mi? Ee, dur. Buradan uçmam lazım değil mi? Ben böyle uçuyorum. Ee, merdiven koymayı unuttum. Tamam. Üçüncü seviyeye geçtik. Aa, burası güzel. Arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Burası tuzak. Hop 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 hop. Aa, dört, aa, dördüncü seviyeye ulaştık. Çok güzel. Ben böyle eğilerek girerim direkt. Arkadaşlar bugün bu e, bu parkurun sonuna kadar gideceğiz. Yanlış anlamadıysanız söyleyeyim. E, parkurun sonuna kadar gideceğiz. Ya yani onu da söyleyeyim. Beşi, beşinci seviye. Tamam. Çık çık çık. Evet, evet. Çık çık.
Eh, eh, çık çık çık. Hiç sevmedim merdiveni geçtiği. Aa, ama, ama çok küçük olduğu için geçebildim. Neyse. Altıncı seviye çok iyi. Aa! Ee, pardon. Pardon. Pardon arkadaşlar. Yanlışlıkla. Ben böyle... Aa! Neyse geçtim ben. Neyse arkadaşlar. Yedinci seviye çok iyi. Aa! Sekizinci seviye. Ha, ben bunu giderim. Aa! Aa! Bundan düşüyordum. Şu an düşmemeye çalışıyorum. Sekizinci seviyeyi zaten biliyorum. Aşağı atlayacağız. Uy. Uy. Oh tamam. onuncu seviye. Yay! onuncu seviyeye girdik. onuncu seviyeye geldik. Eh, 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 eh. Tamam. Eh, eh. on birinci seviye. Yay geldik. Tamam, on ikinci seviyeye de gel. Abi selam. Aa, köylü. Be ben. Aa, burası alışveriş yeri değil mi? Ben bir şey alacağım. Ne? Ha, aldım. Tamam. Görüşürüz köylü. Hmm. Çok iyiydi. Sağ ol abicim. Ben çok iyi bir oyuncuyum. Ben çok iyi bir oyuncu olduğum bana çok çok iyi. Abi. Ya. Ah. Ah. Ben bunları geçiyorum. Ben buraları geçiyorum. Ya ben buraları geçeceğim ya. Abi. Ah. Ha. Yanlışlıkla kullandım. Neyse. Bırak. Abi. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Aa, zor, aa. Zor, zor bir yer. E, zor bir yer burası. yirmi beşinci. Zor bir seviye. Neyse, buraya geçiyorum, ağlayın. Neyse. Hem aa. Ya. <laughs> Bu parkuru bitireceğim. Ben bu parkuru bitirmeden videoyu bitirmem abi. Tamam. yedinci bölüm burada dikkatimizi çeken bir şey var abi. Aa! E, neyse ben burada kurtuldum. Eh, şuraya. Tamam tamam. Burada ne yapacağımı biliyorum zaten. Öyle geleceğim. Bu ne abi? Abi bu ne? Neyse. Aa, Eh, eh, eh. Ben şuraya ışık koyayım. Biraz daha zorlaştıracağım parkuru. İyice zorlaşsın. Tamam. Hep. Turuncu. Eh. Başka. Ta Tamam. yirminci seviyeye geldik. Parkuru bitirdik. Ne yazıyor burada? Üçüncü parkurda görüşürüz. Tamam. Sağ ol abi. Orada görüşürüz. Heyecanla bekliyorum. Hadi bakalım. Oo, oo. Giy abi bunları giy. Bunlar çok önemli. Oh, bunlar çok önemli. Tamam. Bir tanesi. Onu. Tamam, onu da envanterimize alalım. Blink. Giydik. Tamam. Şunların ikisini de giyeyim. Hop. Hop. Bakın arkadaşlar bana çok güzel değil mi? Yay, artık zenginim. Ama elmasları almak istemiyorum. Tamam. Yeah. Ya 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 artık zenginim. Da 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 da. Ee, pardon aşağı düştüm. Tamam. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Lütfen benim için like atın. Sizleri çok çok seviyorum. Lütfen benim için. Yoksa sizlere köpeğimi gösteririm. Hadi bay bay.